Lütfen rica ediyorum. Yeni yasalar var. Bakın rica ediyorum. Yeni yasalar, yeni kanunlar geliyor. Sizin bunlardan pek de haberiniz yok. Varsa da orada burada şişirme balon haberlerle duyuyorsunuz. Teyzeciğim, amcacığım, ekranda izleyen sayın büyüklerim, lütfen kardeşlerim, bakın geleceğinizi siz garanti altına alacaksınız. beş bin dört yüz gün üzerinden bir V T R'miz var. Şimdi birazdan dinleyeceksiniz. Cebinizde on bin euro mu var? altı bin euro mu var? beş bin euro mu var? Emekliysen fark yatırarak da maaşlarını yükseltebilirsin. İsterseniz ne kadar yatırarak ne kadar maaş alabiliriz? Şu V T R'yi izleyelim. Sonrasında buradayız. Arkadaşlar beş bin dört yüz gün üzerinden, beş bin dört yüz ve katları üzerinden emekli olursanız yüksek emekli maaşı alırsınız. Söylüyorum. Örnek beş bin dört yüz gün üzerinden örnek veriyorum rakam olarak yirmi dört bin euro yatırdın. yirmi dört bin avro. beş bin dört yüz gün üzerinden yirmi dört bin avro yatırdın. Neden? E çünkü kur arttı. Normal şartlarda bakın örnek veriyorum bunu. Gerçek rakamlar yukarı aşağı oynar, bu rakamlara dikkat edin. Örnek veriyorum, normalde otuz iki bin avroydu. Yasada bir boşluk var. İşte o yasada boşluk sayesinde yirmi sekiz bin avro ödemenize gerek kalmayacak. otuz bin avro ödemenize gerek kalmayacak. Hatta otuz beş bin avroya kadar çıkan rakamlar var. Bakın az önce söyledik. Dedik ki size dokuz bin iki yüz avro ödeyerek de Türkiye'den emekli olabilirsiniz. Türkiye'deki T L bazı doksan altı bin beş yüz seksen sekiz T L emekli olabilirsiniz. Aynı zamanda hani bizim üç bin altı yüz günümüz vardı. elli üç nokta altmış altıdan çarpıyorduk ya, yüz doksan üç bin olan o rakam on sekiz bin euroya kadar düştü. Daha ne bekliyorsunuz? Euro'nun artması sizin avantajınıza. Sosyal güvenlikle ilgili emeklilik işlemleri devam ediyor. S G K'da emeklilik bitti diye bir durum yok. Sosyal Güvenlik Kurumu olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Sadece yasa gereği Bağkur'a gitmen gerekiyor. Ama şunu unutmayın. Yasanın içerisinde boşluklar var. Ve önümüzdeki günlerde S G K emeklilik geri gelebilecek söylentilerinin içinde ben de gelecek diyorum. Ben de gelebileceğini söylüyorum. Çünkü bizim Avrupalıya ihtiyacımız var. Ve siz de bunu bilin, ona göre bir an önce müracaat yapın. Peki nerelere müracaat yapacağız? Ekranlarda görünen sıfır beş yüz otuz yedi yüz doksan üç seksen sıfır altı, sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır birden ulaşabilirsiniz. Bir telefonu